Suluyor mu bakmam için biri beni tuttu.
Toprağımı sulamak mı? Su işletmesi depolarımı havaya uçurmak için adamlar yolluyor. Kuyularımıza zehir döküyorlar. Buna komik bir su...
Meyve bahçeleri nerede söyler misin?
Bir kısmı Ventura kasabasında ama kayıtlarımızda Ventura arazileri yok.
Peki o zaman Los Angeles bölümüne bakarım. Noah Cross su şubesinde çalıştı mı?
Evet. Hayır.
Çalıştı mı çalışmadı mı?
İstemedim. Size bir çek yollarım. Merak etmeyin.
Çek mi?
Sizi tut...
Boğulmuş bir ayyaş var. Biri başlarına bela olacak olursa kazaya kurban gidiyor. Görünüşe göre şehrin yarısı bu işin üzerine örtüyor. Bu bana uyar.
Bir kadın mı vardı?
Tabii.
Öldü mü?
Evet, o da boğuldu.
Tekrar et.
Evet, boğuldu. Nehrin dibinde öldü gitti.
Los Angeles Nehri.
Evet, Hollenberg Köprüsü.
Evet.
Çok çalışıyorsunuz. Eşiniz, çocuklar.
Evet.
Sizi öldürmek istemem.
Bildiğini söyledi. Geçen hafta oraya gidip asılsız iddialarda da bulunmuş.
Tutuklanması için bir emir çıkarttıralım. Daha ne bekliyoruz ki?
Daha yeni teğmen oldu. Altın şeridinin tadını çıkartmak istiyor.
Sonrası Sovyet halkı ve Alman esirleri arasındaki ilginç insani